Evet, yine Ömer Günel'in yapmaya bıkmadığı, çalışmadan yorulmadığı projeleri. Burası neresi mi? Burası Kuşadası Gençlik Merkezi, Turban Marina Tesisleri olarak bilinen alanda tiyatro oyunları, konferanslar, sergiler, konserler, sinema gösterimleri, dans performansları ve müzik etkinlikleri ile yaz akşamlarında açık havada etkinliklerin düzenleneceği gençlik merkezi yapacağız. Yapacak, çalışacak, koşacak bir belediye başkanımız var. Yapmaktan yılmayan, çalışmaktan usanmayan, yorulmayan bir belediye başkanımız var. Bu eserler en üst seviyede devam etmek istiyorsak, bu eserler katlanarak devam etmek istiyorsak otuz bir Mart'ta yeniden Sayın Ömer Günel'e belediye başkanı seçeceğiz. Hizmet çağı devam edecek. Tüm dostlara selam olsun. Yürü Ömer Başkanım. Biz seninleyiz, arkandayız. Devam.